Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni bir yepyeni serimiz, bildiğiniz gibi Zafer yolundayız. Yeni bir hesap aldım. Bu hesapla oynayacağız şimdi. Bu hesap çok güçlü bir hesap bu arada ama korumasının defansları defansları biraz şey olabilir. Şey biraz kötü ama yine güçlü bir hesap yani. Bir hemen bir girelim bakalım. Bastım, biraz kasacak yine video. Allah'ım bilgisayar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şöyle işte hesap. Gördüğünüz gibi hesap böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz, yani hesapta iki level sızının ikinci seviye bineği var yani. O kadar güzel bir hesap. on iki milyon hesapı. T R var bu arada peri olarak. Onu söylemeyi unuttum. Herhalde ikinci periyoduya üç milyon çaktık. Ezdik yani bildiğin. Bildiğin ezdik. Yani şimdi hesap deyince şey beklerim. Şimdi ben hesap deyince titansız bir hesap beklerim, böyle titansız on milyon üstü beklerim yani. Bu da on iki milyon zaten. iki buçuk milyon fark var, on milyondan fazla yani, on iki milyon. Ben dün aldığımda on iki milyon beş yüz bin bilmem kaçta on iki milyon altı yüz bine çıkardım arkadaşlar. Artık bu hesapla çar alan sa savaş alanı gelecek. Üstüne amfiteyatro gelecek istiyorsanız. Gelecek de gelecek. Biraz uzun süre olsa gelecek yani. Çekmeye çalışacağım. Eee Be e, beğenirseniz bir like'a basalım arkadaşlar. Bir like atalım. Like. Like bizim için değerli bir şey. Bir de iz izleyelim arkadaşlar video. Bol bol izleyelim. on dakika on dakika hepsinin tamamını izleyelim. Bak Titanlı geldi. Yani bir tane Titan o defans zaten. Ee, ne yapabilir ki? Ee, vuramıyor da. Aa, vurdu lan. Neyse. Koruma öldü zaten bir milyon. Şimdi bu adama biz ne atarsak güzel olur. Ya oyun kasma, kendine gel. İki boyutlu oyunda kasıyorsun ya. Kayıttan kasıyor olabilir ya. Kayıttan önce neyse, kas sıkıntı yok. Değer arkadaşlar, değer. Defans aç. Defans aç. Açtı artık defansı. Yoksa öleceksin. Diğer açmak istiyorum. Geç açıyorsun ama. Abi geliyor. Çok sağlam hesap bu arada var ya. Av, T R affetmiyor bu arada. Vurdum mu? Çok güçlü bir T R. T R. T R çok güçlü. Abi daha bir vuraydık. Gördüğünüz gibi iki buçuk milyon T R'la defansı var adamın bir de. iki buçuk milyon yedi benden defanslı. Gördüğünüz gibi adam iki buçuk milyon yedi gördüğünüz gibi.
Başka oyun çekemiyorum. Bu çok kasıyor arkadaşlar. Hmm. Çarp şey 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 şey. Kaos atalım, tutar mı? Kaos. Attım. Tutmadı. Oğlum adam kaosu ölecek lan. bin beş yüz bin beş yüz K canı var adam. yüz K galiba canı. Hmm. Neredeyse korumamızı ölecek. altmış bine canı gidiyor lan. Gerçekten. Dur bak ne kadar canı gitti. Pegasus. Vur artık. Alo. Kardeşim vurur musun? Ya be saçmalık diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Evet, tekrar buradayım. Az önce oyunda bir sıkıntı oldu. Yine yine bildiğiniz gibi zaten Legend önüne sıkıntılı bir oyun. <laughs> Çok kasıyor, ben anlamadım. Oyundan iç, içi kasıyor yüz megabayt ama yüz megabayt gibi değil. Yüksek bilgisayar lazım. Bir dört sekiz RAM bilgisayarım olsa zaten bitirmiştim. Kasmazdı yani o kadar. Kasmazdı yani. Hmm. Telefonu ısıt bilgisayar. Şuraya bak. Telefon yanıyor elimde şu an bak. Vallahi telefon elimde yanıyor. Kasma artık be. Revon orada kasıyor muydu? Kasıyordu ama bu kadar kasıyor muydu? Yok. Bunun kadar kasmıyordu abi. Gizlesek kasma durur mu? Adamı da görelim ya. Niye gizleyeyim ben? Hadi doksan bine canı gidiyor bunun. Ben gördüm yani onu. Fark ettim orada. dört yüz bin yedi, iki yüz bin yedi. dört yüz yedi. Benden yiyecek bayağı ya. yedi. Kim vuruyor lan? Geç geliyor. He, pardon. Geç geliyormuş. Şöyle kısadan hesabı tanıtayım arkadaşlar. Zaten oyun çok kasıyor. Zaten bir savaş yaptık üç tane. Tamam aldık.
Ee, hesabı tanıtayım şöyle sizlere. Gördüğünüz gibi hmm, sekiz milyon defansı var. bir, bir nokta bir milyon neredeyse. bir nokta sekiz neredeyse. dokuz yüz k şeyi var. Sihirli. dört milyon E P'si var abi. Abi hesap ateş ediyor abi. Saldırı olarak. Hesap iyi. Şeyleri biraz kötü. Kabulleniyorum. Böyle var. Öyle. Hepsinden var. Bu kadar kasmıyordu. Ben bugün, bugün bu kadar kasmaya başladım. dokuz var bir tanesi. Direnç azaltı üç bin sekiz yüz zaten olur. yedi level, bir de altı level var. Ee, bine otuz K mıydı? Kaç K'ydı bine? Var bine max. Burası full görünüyor gibi. O otuz yüz bir bin neredeyse. Öyle binekleri var. Efsane ben bu binekler. Abi artı dört yüzlük, artı iki yüzlük, artı yüz yetmişlik, artı yüz elli beş. Artı seksenlik olmuş. Bu artı yüz elli olmuş. Hale süreceğim abi. Aga ben bunu sürerim. Ben onu sürerim vallahi. Yok ben onu süreceğim ya. Vatoz var. Vatoz. Umut hatırlarsınız. Neyse. Spoiler vermeyeyim. Böyle. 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 Ha, abi çok hoşuma gitti. Ben bunu süreceğim. Yok ben bu ben, ben bunu alacağım abi benim olarak. Bu çok hoşuma gitti ya. Baksana abi. Efsane. Fashion'ı da açayım. Fashion'ı da açayım arkadaşlar, daha çok kalsın. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Fashion'ları da açtım. Açayım şöyle, of. Of be of. Aga abi. Of, çok güzel abi. Şöyle görün düşünsene. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim, çok kastı. Ya da videoyu bitirmeden önce şu an bir şey de göstereyim. Kaderleri de, kaderi de göstereyim. Zaten önemli olan şeyleri gösterdik. Daha da göstermeye gerek yok. Kaderi böyle. dört yüz K mı? Niye dört yüz K lan? Her şey şu, şu, şu sıfırlandı ya, pardon pardon, okey. Olabilir. beş level yapmışlar sıfırlansa bile. Uuu, güzel. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya on beş like istiyorum arkadaşlar. Yaparsınız, cansınız. yirmi aboneye çok az kaldı. yirmi abone yolumuzda ilerlerken bir like atıp abone olursanız, bir de o bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşürüz abi. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.